Bir, ol, bir olun abi. Bir ola yaz. Evet abiler. Böyle bir herkes yanıp tutuştuğu kuşlar. Cennet cennet.
Abi Rusya'ya gidelim ağ kuralım o zaman.
Abi sakin be. Lütfen rica ediyorum bak sakin. Abiler ne olsun lütfen bak. Yordunuz beni. Tansiyonum yükseldi ya. Peki abiler herkesin peşinde koştuğu kuşlar.
Cem benim gazoz nerede lan?
Buyurun. Cennet takım. Bunlar mutasyon. On numara kuşlar.
Afiyet olsun.
Evet abiler atış serbest. Var mı fiyat? Hayır eşya atılmamışlar.
Bilezikli.
500 lirası var. 1000 lirası var. 1000 lira. 1000 lirası var. Başka fiyat var mı? 1200 lirası bende var.
1500.
1500 lirası var. 1500 lira. Arkadaşlar bu kuşlar yani öyle boş kuş değil size söyleyeyim ya. Evet herkesin peşinde koşuyor kuşlar yani.
Onun içinde şey var.
İnternetten devamlı bana yazıyorlardı. Başkan bunları çıkar çıkar al çıkardım buyurun. Evet 1500 lira. Kimde? Yusuf Bey'de. Başka fiyat var mı abi? Başka fiyat? Peki 1500 liraya satıyorum bunları. Sat sat. Sat.